Evet arkadaşlar. Güzel bir göletin kenarındayız.
Harika bir manzara, yeşillik.
Ördekler. Evet, ördekler de var. Şöyle baştan sona çekelim.
Orada koyunlar otluyor.
Evet. Burada Mehmet.
Her yerde kekik çıkmış. Kekikleri de göster hoca.
Kekikleri de göstereyim.
Kekikler burada bak. Burada var.
Evet.
Şurada var.
Her taraf kekik dolu zaten.
Her taraf kekik. İkişer üçer bardak içtik. Burası gizli bir cennet.
Evet.
Birkaç çöp vardı, topladık, yaktık, imha ettik.
Karşıda da oltalarımız var.
Şu doğayı bile kirletiyor insanlar. Maalesef.